Evet, merhabalar dostlar. Bakalım parçamız neden bahsediyor? Kısa bir paragraf okuyalım ve yepyeni kelimeler, yapılar öğrenelim arkadaşlar. Evet, bakalım ilk cümlemizde neler var? İlk cümlemiz diyor ki, Every day there is less and less space on earth for trash. Every day, her gün demektir. Bakın burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Every day ifadesi bu şekilde ayrı olarak yazıldığında, ayrı bir şekilde yazıldığında her gün anlamıyla çevrilir. Ama day ifadesi every'ye bitişik olsa idi, every day şekliyle bitişik olsaydı bu sefer sıfatlaşacaktı ve günlük anlamında olacaktı. Everyday newspaper, günlük gazete gibi. Tamam, fakat everyday her gün demektir ayrı olarak yazıldığında. Her gün there is less and less space. Less and less gitgide daha az anlamını verir. Gitgide daha az. Her gün gitgide daha az space, boşluk, alan, uzay anlamında kullanılan bir ifade. Buradaki anlamıyla tabii ki alan, boşluk anlamıyla arkadaşlar çevireceğiz. Uzay anlamında değil burada. Her gün gitgide daha az boşluk olmaktadır, alan olmaktadır on earth, dünyada. For trash. Trash de çöp demektir. Çöpler için dünyada her gün daha az boşluk olmaktadır. Buradaki everyday ifadesini, zaman ifadesini arkadaşlar istersek cümlenin sonuna da koyabiliriz. Yani there is less and less space on earth for trash every day şekliyle yine ayrı yazacak şekilde cümlenin sonuna da getirebiliriz. Bu şekildeki zaman kavramı cümlenin başında da sonunda da olabilir değerli dostlar. Evet. İkinci cümlemize buyurun bakalım. Diyor ki, yet every day we make more and more trash. Bakın yukarıda less and less ifadesini kullanmıştı. Gitgide daha az demiştik buna. More and more ifadesi de gitgide daha fazla anlamındadır. Gitgide daha fazla. Yet, burada yet ama anlamıyla kullanılmış arkadaşlar. Ama. Ama her gün we make more and more trash. Biz gitgide daha fazla çöp yapıyoruz, üretiyoruz.
Soru soruyor. Diyor ki, what can we do? Ne yapabiliriz? Ve cevabını da veriyor. We can recycle some of our trash. Recycle, geri dönüşüm, geri dönüşüm yapmak anlamındadır arkadaşlar. Geri dönüşüme göndermek anlamındadır. Zaten re ifadesi kelimelerin önüne gelerek yeniden anlamını verir. Zaten burada cycle da döngü demektir. Yeni bir döngü anlamında yani. Yeniden yapmak, geri dönüştürmek demektir. Fiil olarak, direkt olarak düşündüğünüzde geri dönüştürmek. We can recycle, geri dönüştürebiliriz. Neyi? Some of our trash. Evet. Yani çöpümüzün bir kısmını, birazını geri dönüştürebiliriz. Yani yapabileceğimiz bir şey var diyor. Recycling means. Bakın şimdi burada recycle'ı açıklıyor. Recycle fiil olduğu için burada recycle diye yazıldı. Ing takısı ekleyerek, sonuna ing takısı getirerek burada isim olarak kullandık. İsim olarak kullanmamız gerekiyor çünkü geri dönüşüm şu demektir diyeceğiz. Yani burada fiil olarak kullanamayız. Bu yönüyle burada geri dönüşüm anlamındadır recycling. Recycling, geri dönüşüm means that şu anlama gelir. Means that şu anlama gelir. Means ifadesi anlamına gelmek, demek demektir arkadaşlar. The trash, çöp veya çöpler will be made into. Bakın burada pasif bir yapı kullanmış. Gelecek zamanda pasif. Be'yi kullanmış. Pasif bir yapının olmazsa olmazı be ifadesini kullanmış. Ve ardından made into fiilin üçüncü halini kullanmış. Çöp will be made into yapılacaktır, dönüştürülecektir. Neye dönüştürülecek? Into bir şeye doğru anlamını verir. Into something bir şeye dönüştürülecektir. Nasıl bir şey? That can be used again. Yeniden kullanılabilen, yine pasif bir yapı kullanmış modal'la birlikte burada. Pasif bir yapı kullanmış. That can be used again. Again de yeniden demek zaten. Yeniden kullanılabilecek olan bir şeye dönüştürülecektir. Bu hale getirilecektir çöp. Recycling bu demektir diyor değerli dostlar. Evet. Sıkıcı olmaması için arkadaşlar 5 dakikada sınırlı tutuyoruz dersimizi. 5 dakika içerisinde öğrendiklerimizi öğreniyoruz. Sizin yapacağınız şey tabii ki bu dersin PDF'sini indirip oradan takip etmek ve 3-4 tane paragraf sonrasında bu parça zaten bitmiş olacak. Bu 3-4 tane video dersi dinledikten sonrasında da arkadaşlar Bununla ilgili alıştırmalar var. O alıştırmaları da PDF olarak indirip orada kelime çalışması ve anlama çalışması ile ilgili çalışma yapıyorsunuz. Ve böylelikle bu parçada yepyeni kelimeler, yapılar, gramatikal yapılar özellikle öğreniyorsunuz ve bunları da bu alıştırmalarla kalıcı hale getiriyorsunuz değerli dostlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.